Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuna herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yine Miramar, Miramar var. Ee, soracaksınız niye her zaman Miramar diye. Arkadaşlar biliyorsunuz rank kasıyoruz. Erangel'da çok hile var. Weekend'de aynı şekilde bootcamp'e zaten girilmiyor. Full Miramar'da geçiyor bizim canlı yayınlar neredeyse. Ee, ama canlı yayın dışı da video çekeceğim bu aralar. Birkaç tane çekip atarım. Bugün de yine Miramar'dayız. Ee, Yunus'la beraber Duo Squad oynadık. Efsane bir maç oldu. Ee, bir tane daha maç var aslında. Onu da orada da videodaydım. Orada ama beş killim var diye onu atmayacağım. Ama bunun sonuna koyabilirim arkadaşlar onu. Hatta aynen bunun sonuna koyayım. Ya da hiçbirini koyayım arkadaşlar. Sadece orada bir quick atışı var. Onu koyayım. Sonda son adama quick atışım var. Onu koyacağım oraya. İzlemeyi unutmayın sakın. Hatta en başa quick atışını koyacağım. Onu oradan izlersiniz. Diğer videoya geçersiniz. Ve beğenirseniz bol bol like atıp yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. İyi seyirler. Yani As Ligi'nde on altı kill baya baya iyi ya. Değil mi Yunus'cum?
As liginde aynen yirmi yedi puan. Efsane. <laughs>
<laughs> Oğlum ben ne diyorsun? As kill'inde aynen az önceki adamlar iyi oynuyordu. <laughs> Konuyu değiştirdi ya.
Adamlar mükemmel.
Kemal. Hop.
Şimdi buradan da bir yaparsak.
U M P var burada.
Evet.
Bir de bayağıdır da tava atmıyorum arkadaşlar Arap kardeşlerimize. Onun da nedeni rank kasıyorum. İşi şansa bırakmıyorum.
<laughs>
Yoksa tavalarımız ve quicklerimiz tekrardan gelecek arkadaşlar, merak etmeyin.
Tavayla quick atar adam.
<laughs>
<laughs> Sezar. <laughs>
Buyurun.
Sen misin?
Buyurun.
<laughs>
Benim şu bıyıklarım uzamış ya.
Aa, o zaman sıkıntı.
Ya bir tane video izledim, midem bulandı ya. Adamın bıyıkları böyle pala bıyık. Yoğurt mu yiyor, ayran mı içiyor, bir şey yapıyor da.
<laughs>
Bıyık bembeyaz. <laughs> Tam pislik ya.
Lanet lan pis pis.
Oo, adamlar gelmiş.
Değil mi?
Görmedim ama gelmiştir.
Oo, o zaman sıkıntı.
Abi gel şuradan bir kar doksan sekizini çek ya.
Geçen bir quick denedim, oyun attı, o kadar da kötü değildi aslında.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar bazıları soruyor quick ne işe yarıyor, yani amacı ne falan gibisine. Quick benim hoşuma gidiyor yani. Bir amaç uğruna atmıyorum. Ve o quick de zor bir şey yani, o kadar da kolay değil. Hani eee, kimse yanlış anlamasın, övünmek için söylemiyorum. Ki övünülecek bir şey de yok. Ama quick gerçekten çok zor bir şey. Ve benim hoşuma gidiyor quick attığım zaman.
Quick ani refleksten yararlanıyor. <laughs> Ani.
Ani refleksten dolayı headshot atıyorsun.
Dün denedim A V M ile on mermi harcadım, vuramadım. <laughs> Az kala bini kaybediyorduk.
<laughs> Adam yedi saat tava atıyormuş sen buna quick denerken. Ona gülerdim ya.
<laughs> Az kala maçı kaybediyorduk. Şu an kara aldın değil mi abi? Aldım.
Mobil quick oluyor arkadaşlar. Mobilden çok rahat quick oluyor. Ben şey adı nedir? Mobil zamanı da çok deniyordum. Mobilden rahat quick oluyor. Mobilde bir de bundan belki daha kolaydır bilmiyorum. Ben çünkü evet kolay. Bundan daha kolay. Arkadaşlar mobilde şöyle bir şey var. Özellikle iPhone'larda, iPhone kullanıcılarında şöyle bir şey var. üç hareketi bir parmakla yapabiliyor. Böyle bir güzelliği var. üç D Touch I D diye bir şey var. üç hareketi bir parmakla yapıyor. Hem dikiz ateş, hem scope açma, hem ateş etme. Sadece bir parmak. iPhone'da Quick kadar rahat bir şey yok. Zaten bir tane tuşa basıyor, direkt Quick atıyor. Tutturabilmen önemli. Ben iPhone sekiz Plus kullanıyordum. Onda vardı. Şu anki telefonumda yok o. E zaten altıda, yedide, bak altı S'te var, yedide var, sekizde var, e, X'lerde var, R'larda var mı bilmiyorum. E, burada M dört var.
Kara alsana. Tamam. Buradan kara al da.
Yunus istiyor mu? Kar mı?
Geliyorum. Aynen.
Tamam geliyorum.
Kar işaretledim. Scope bulamadım ya. Scope'um varsa. Mükemmel.
Scope'um var, altı X var da altı X. üç X'in var mı Yunus? Sana dört X vereyim.
üç x'im yok.
Ben var ya bu aralar üç X'e sardım. Ne spreyler atıyorum ya. Maşallah diyeyim de nazar değmesin.
üç efsane abi ya.
Aynen üçü bırakmıştım.
Helal.
Nerede? Kar doksan sekiz.
Kar doksan sekiz bak. Şunun en alt katta en sağ odada.
Neyin en alt katında?
Ha, bak o binanın en alt katta.
Ha. Tamam.
Hemen girsen direkt bulursun. Hemen şu oda. En alt.
Konuşma lan, sanki bilmiyoruz.
<laughs>
O.
Kastı.
Tamam. Delay yok arkadaşlar. Aa, bot İhsan'ı vurdu. Hile mi lan bu? Botların geneli hile oluyor ha.
Ortam aynı pek
Yok, safe'e girelim haydi.
alanı verdi de buradan bir bakalım mı?
Girelim bir alanımıza. Yok yok, sen her seferinde bizi buraya mı getireceksin oğlum?
Alana mı? Yo dedim bir bakalım. <laughs>
<laughs> Adam.
Oo bu tepeden var ya ne oynarız. Kasıyordu oyun.
Oo. Tam oynamalık tepe.
<laughs> Hadi dans edelim. Nerede bu millet?
La adam yok lan, tepeden iyi oynanır dedin.
Abi bu adamlar nerede? <laughs> Gidelim mi? O Elazığ var ya, Elazığ'ın tepesini alsak orada savaş vardı.
Harbi tepeden iyi oynanılıyormuş ha.
<laughs>
<laughs> Ay, manzaraya karşı bir de tek yiyormuşum, ne gülerim ya. Ne gıcık bir hareketim var. Sen bir de çirkinsin, hiç çekilmiyorsun ya. Tipsiz.
Kimin?
<laughs> Ben ben ya.
Yani karakterle mi konuşuyor? <laughs>
Aynen.
Sağdaki kulübeyi adam sandım ya.
Takipçi olmayıp chatte olanlar yazmasın kasıyor demiş. <laughs> Harbi arkadaşlar, hala takip etmeyen var mı aranızda ya?
Öyle bir şey var abi. Takipçilere özel chat var. Takip edip sonra chat'e yazabiliyor.
<laughs> Nasıl oluyor?
Mükemmel. O her yayın girişinde ayarlıyorsun.
Allah Allah. Takip etmeden yazamıyorlar ha?
Aynen. Evet.
Aslanım benim, yapmamız lazım.
Evet. Buradan herkesi görürüz. <laughs> Bu adamlar nerede?
Harbi ha, bunlara da mı çıkma yasağı var ya?
Oo.
Bak hile gibi yap oynayayım mı? Bak bak şimdi.
Abi gerçekten şimdi hile açar ama. <laughs> Rakip rakip şimdi gerçekten hile açacak, tarayacak.
He? <laughs> Cevap bunlar yine biz de yine açalım.
<laughs> Bu hile değil.
Direkt vuruyorlarmış.
Ay yapan olur. Ben bir arkaya bakayım. Arkada da yoksa aha drop attı abi, drop'a gidelim. Oraya gelirler bence.
Tamam. Nerede drop?
Şu arka yüz kırk taraf. Benzinimiz de az.
Tamam.
Abi odada hile olabilir. Alana göre sayı çok az.
Drop'a gidelim de şöyle bir kulaklarını çekeyim onları ya.
<laughs>
on beş kişi kalmış bizle beraber. Adamlar orada, adamlar orada.
Gördüm. Ağaç arkası mı?
Yunus adamlar hep drop'un oradalar.
Tamam bir bomba at. Ben sağdan darlayacağım abi.
Yunus adamlar soldan gelecek herhalde.
Yok biri sağa açılıyor.
Bir dakika.
Sola da açılan vardır bak.
Ne?
Biri sağa açılıyor. Ağacın hemen sağında.
Adam önümde. Düştü biri.
Helal abi. Bir de burada. Kaç kişiler acaba?
Bilmiyorum ki valla. Adamın A V M'si var. Ben iki gördüm de. Bombayı patlattım baygını. Diğeri nerede?
Abi önümde bir pembeli var da abi ona dikkat.
Ha ön, ö- önde ağacın orada Yunus. Adam ağacın orada. Ağacın orada Yunus.
Aa, ben sana geliyorum.
Tamam gel. Adamın canı sıfır.
Helal.
Adama bak lan. Adama beş yüz tane sıktım. Hangi ara sen? Adamda A V M var ha diğerinde. Adama beş yüz tane sıktım.
Oo alsana onu.
Alıyorum. Nasıl can bastı ki o zaman içerisinde ya?
Bu adam iyi oynadı. Farklı oynadı. Bizim aracı orada.
sekiz x var mı adam? Ha varmış, tamam. Yunus sekiz x buldum. altı x bırakıyorum buraya. Neyse Alev gizleyiciyi alayım.
Alan sağımızda. Ön parça yaptı. Sayı az. Karşı cephe nasıl abi?
Karşı tepe mi? İyidir.
Bizi çıkartırlarsa oraya çok iyi.
Karşı tepe çok iyi. Burası da- Oha adam sıktı, adam sıktı.
Aynen. Çıkarsak daha iyi. Abi sağdan koş.
Adam sıkıyor da nereden sıkıyor?
Gel oraya çıkalım abi. Direkt şuraya çıkalım istersen.
Bize sıkmıyorlar herhalde. Aynen.
Bizi sıkmıyor. Araçla duracak şey yok.
Hadi bakayım.
O sağ tepeyle çalışıyor.
Oo. İyi, buradan güzel bir kill çıkacak sanki bize.
Aynen.
A V M'mizi alalım.
Gel abi bize arkası dönük. Tara dediğinde tarayalım.
Nerede?
Ağaç yapraklarından gözükmüyor. Buradan tararsın.
Ha gördüm valla. Dur. Bak bak şimdi bak ne yapacağım ona.
<laughs> Adam neye uğradığını şaşırdı.
<laughs> Yunus sağda. Sağda adam.
Bakıyorum.
Birisi de solda. Sağlı sollu.
Geliyor. Bize ilgilenmiyorlar bizden.
Hala adam işlemedi. Ar- ar- arkada adamım düştü.
Adamını kim vurdu?
Ha ya. Bir spreyi bitirmeye çalıştım da.
Bitirdin mi abi?
Yok.
Ya çaldı mı?
Oy nasıl vuruyor?
Geldi mi kilin abi?
Geldi geldi.
Arka geldi, arka geldi.
Harbi mi?
Ses var aynen.
Bir dakika. Bekle.
Geldi.
Bekle, cam basıyorum.
Birden fazla.
Bunların adamları. Bunların adamları. Bayılttık ya.
Süpersin. Tamam bunlar.
Helal adamsın.
Allah. Aa üç kişi kaldı. Abi onlar alan dışı, hadi bakayım.
Aynen karşılar. Dur. Quick deneyeceğim ya. Gel. Sen yat yere sen.
<laughs> İki saattir mini sıkan bu mu?
Aynen galiba.
Ben bir sağa bakayım, yaklaşan var mı abi?
Dur sen çok güzel sıkıyorsun. Sen bir düş.
<laughs> Bir de biz sıkalım.
Aynen. Bir de biz bir deneyelim. Nasıl oluyor?
Sağ tepede baygın yapmış mıydın abi? O ölmedi galiba. Siz? Ha aynen ha sen. Helal olsun abi.
Direkt öldü o.
on bir. Oo. Sana mı sıkıyor?
Tamam son bire son yok bana sıkmıyor da son bire bir quick'imiz var ya.
Ne yapıyor bu? Tava herhalde.
O
Bakayım. Aynen tava. Aa, aynı adam değil mi?
tava mı?
Mavi donlu.
Harbi mi? Dur bir quick deneyeceğim.
<laughs> Galiba.
Nerede? Uzakta mı yakında mı?
Bir dene abi zıplayarak.
Tamam olmadı. Gel.
Aynısı mı acaba? Ses aynı mı abi?
Bir dakika bu bu galiba. <laughs> Yine sen sona kaldın.
<laughs> Adama bak.
Evet evet.
<laughs> Adam oynuyor ya. Habire sona kalıyor. Bir dakika bas boost'unu tava yapalım yine.
Adam oynuyor bir sorsan kaç kilo? <laughs>
<laughs> Kaç kilim var?
sekiz abi. Kilimi çaldılar ya herhalde sizdiniz o kilimi çalan şurada çaldılar ama.
sekiz mi? Helal sana. Adam oyuncu ya. Sıkıntı yok. Gel hadi başlıyoruz.
Ulan arpa.
Hadi bakayım. Ben de vurdum o da vurdu.
Uuu.
Aa vuramadım. Hadi. <laughs> Hoppala. Aa ben de vurdum <laughs>
Helal.
Ah
Aynı adam.
helal.
be, güzel vurdun abi.
<laughs>
Eline sağlık.
Allah'a emanet.
Hadi görüşürüz, Allah'a emanet, bay bay.
Senin de.
Şimdi kaç puan aldık acaba ya?
Bir üstü verirse çok iyi olur.
Bakalım. on dokuz puan vermiş. İyi güzel.
Kaç oldu abi şimdi baksana.
Bakalım.
Bir dahaki oyuna alsın herhalde.
Videodaydım abi de. Neyse arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın.
Oo.
Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.